Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi dört oynayacağız.
Let's get going with today's game.
Hemen şöyle başlayalım.
And he's clear of the defence, but can he finish it? Absolutely brilliant goal.
Direkt birinci golümüzü attık. Üçüncü dakikada.
He struck at such an important time here to put his team in front.
Hemen şöyle gösterelim hatta.
Fantastic goal.
Buradan hatalı bir pas gibi bir şey oluyor. Adamdan sekiyor rakipten. Ama Barella yine konuşturuyor iyi oynayışını. Kadromun e, en yüksek oyuncusu şu anda Barella.
Ah, good passing on display. Oh, well intercepted.
Allah Allah.
That's good link-up play.
Bir alamadım topu arkadaşlar. Tamam, bir tane daha gol
The attacker is in possession.
yazılsın. Şöyle bir orta açalım.
It's hit the post.
Lan nasıl? Şöyle şuraya atalım.
Long throw. Tries a long shot.
Ya şuta basacaktım. A'ya basacaktım, yanlışlıkla C'ye bastım.
What a ball. Oh, determined challenge there.
Tamam, hanemize bir gol daha yazılmış olsun bence.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Şu anda çünkü bu bir gol.
He's got the goal in his sights.
Aa, nasıl gol değil? Korner, neyse.
Oh, great goalkeeping.
Öyle deyince gol olmuyor.
And that one swung into the box. An outstanding header.
Mükemmel bir kafa golü.
He whipped that corner into the danger area.
Kimden?
What a goal.
Göremedim, çok hızlı geçtim. Duarte'ydi galiba.
Passed well. He failed to connect with that tackle. He's speeding down the wing now. Brilliant goal. They're right back in it.
Hayır.
Oh, he'll be pleased with that effort.
Olamaz.
It'll do his confidence the world of good.
Neyse, biz hemen onlara karşılık olarak, cevap olarak bir gol daha atalım.
Here's a replay of that great goal. Nodded on. Perfectly executed.
Ama kral hadi alabilirsin. Hocam bir şey yok.
What a great challenge.
Omuz.
Did the referee make the right decision with that foul? Won the ball.
Olmadı. Fasolu gitmedi.
Edwards with the ball. Moving down the flanks here. Barella on this run.
Bence bu gol.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Ama ben bir daha bence bu gol demeyeceğim.
Anticipated by the keeper.
Şöyle Oliveira bir pas atsın. Çok fazla uzağa attım gibi oldu biraz. İlk yarı bence gol atamayacağız.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Bana öyle geliyor, evet.
And time is called on the first half. two one, a close game. Will
Hemen. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Reklam çıktı.
play to his teammate. The striker picks it up. Nice pass. He's charging down the wing. Here's Oliveira with a tackle. Well, they needed to get that one away, and they have. Confident pass.
Barella oldu.
He did well to win the ball back. They want to add to their lead here.
Hayır, benden çıkmış olmasın. Ya ben ne yaptım ya?
Great ball. It's a throw-in. It looks like the manager has some changes in mind.
Hadi inşallah bir gol atalım.
Long throw there. Off his head. Oh, there's an opening here. Lovely goal.
Ve gol. Sebastianovic atmış.
That was really well taken. Here's how they did it. Good distribution.
Hadi bir gol daha.
That's nicely played. Ambitious pass. He showed a bit too much to the opposition there.
Hayır, çıkma.
Time for a fresh pair of legs here then. The manager will be delighted with his performance. This team really are controlling the game. Safety first, back to the goalkeeper.
Ya hadi ya, bir gol daha atalım ya.
Oh, that's great determination.
Hemen Duarte'ye geçelim.
Oh, that's well played.
Adam korktu bir anda.
This player will come off and a new one will take to the pitch.
Hadi dört dakikada bir gol daha atalım.
At the striker's feet.
Ama onlar bize bir gol atmasın.
What a chance! And he finished.
Hayır. Olamaz. Neyse. Berabere bitmesin bu maç ama.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Tamam, o bence bir gol. Veya taç. Taca çıktı. Hemen şöyle.
They had to dig deep, but this team got themselves over the line, and it ends three two.
Ya ne ara geçti ya.
No doubt in my mind with that decision.
Neyse, yendik en azından.
This player has been outstanding and deserves being named man of the match.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Tüm videolarımdan haberdar olmak için ise bildirimleri açın.